Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle yeni sezon K V K oyuna geldikten sonra free to play ve low spender'lar, az para harcayan ya da hiç para harcamayan oyuncuların oyunda neleri değiştirmeleri gerekiyor, nelere dikkat etmeleri gerekiyor, mevcut birimlerinde ne gibi güç kayıpları yaşadılar, oyunun yarattığı sıkıntılar nedeniyle, yani bu yeni gelen düzenlemeler nedeniyle oyundan keyif almaya devam etmeleri için hangi komutanları kasmalılar, neler oluyor, neler bitiyor, bunların hepsini değerlendireceğim bir video olacak. Yeni başlayan dostlarımız için de bu fetih sezonu dediğimiz Kristal K V K'sına girmeden önce asgari olarak, yani en az sağlamaları gereken komutan standardı neler? Onun dışında işte V I P düzeyi ne olmalı? T beş konusundaki görüşlerim neler? Bunların hepsini sizlerle beraber değerlendireceğim bu videoda. Bu videoda anlatacaklarım hani katılmayabilirsiniz ama ben bunu deneyimledikten sonra K V K'yı hani genel olarak insanlara oyun açısından kendi fikirlerimi paylaşıyor olacağım komutanlar konusunda. Bunlar benim fikirlerim. Eleştirebilirsiniz veya katılabilirsiniz, katılmayabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Hani bu noktada katılmıyorsanız da gelip burada hani şey yapmanıza gerek yok. Yani sen şöyle düşünüyorsun ama ben katılmıyorum buna diyebilirsiniz ama gelip burada sövmeye, saymaya gerek yok. Hani gelin yorumlarda bunları konuşup tartışabiliriz. Sıkıntı yok. Ben kendi düşüncelerimi, tecrübelerim dahilinde sizlere önerilerde bulunacağım bu videoda. Evet dostlar, öncelikle birimler üzerinden ilerlemek istiyorum. Yani birimler ne gibi artıları vardı ve bu yeni sezon K V K sonrası ne gibi eksileri doğdu? Hala işte oynanabilir durumdalar mı, ne alemdeler, bunların hepsini değerlendireceğim. Bildiğiniz üzere ben piyade bir oyuncuyum. Piyadeden başlayalım bu değerlendirmeye. Şimdi piyadenin bu K V K senaryosu öncesinde artısı nelerdi? Piyadenin bir intikal hızı handikapı vardı. Yani rakibi kovalamakta veya rakipten geri çekilmekte birazcık zorlanıyordunuz. Ama bunun yanı sıra komutanlarının bir miktar tanklığının olması bu intikal hızı eksisini kapatıyordu. Yani diğer birimlere göre alanda bir miktar tanklığınızın daha fazlası olması nedeniyle hani fark yaratabiliyordunuz. Hani stat olarak üstün oluyordunuz. Hasarınız da illaki bir yerden çıkıyordu. Oynamaya keyifle devam edebiliyordunuz. Yeni sezon K V K'da piyadenin bir de işte bildiğiniz üzere garnizon rolü var. Ve teknolojiyi fullemediğiniz takdirde veya teknolojiyi hatırı sayılır iyi bir seviyeye getirmediğiniz takdirde garnizon olmanız çok mümkün değil. Hani burada neyden bahsediyoruz? Her K V K en azından bir bin liranın üzerinde para harcamanız lazım ki sizin garnizon olmaya devam edebilmeniz gerekiyor. E şimdi piyade oynayan bir oyuncu her K V K bin lira para harcamazsa Garnizon olamayacaksa e, direkt açık alan savaşına kalıyor bütün olayı. Açık alan savaşında da artılarımız nelerdi? Birazcık tanklığımızın olmasından dolayı hasarımız bir şekilde arkadan çıkıp aradaki farkı kapatıyordu. Güzel pozitif raporlar alıyorduk. Şimdi bu tanklık elimizden gitti. Bir de üstüne intikal hızı handikapımız elimizde kaldı. Yani adamları kovalamıyoruz. Adamlardan kaçamıyoruz. Bir de üstüne üstlük hani eskisi kadar tank değiliz. Çünkü hem adamlar bize çok vuruyor hem de teknolojiden dolayı tanklık statı anlamında onlar bizden bir adım önde oluyor. Yani bu noktada bizim artık hani piyade oynamakla ilgili bir zorlamaya gitmemiz mümkün değil. Ya ben bu oyuna para harcıyorum evet ama çok az bir para harcıyorum. Ne harcıyorum? İşte cevher tedariği paketini alıyorum aylık. Bir de işte K V K'dan K V K'ya kırk yedi liralık paketi alacağım. Onun dışında bir para harcayacak bütçem yok. Zaten param yok. E o anlamda gidip hani benim piyade oynamaya devam etmem kadar saçma bir şey yok. Ha, tamamen piyadeden vazgeçtim mi? Yani valiye ve çarka birer tane piyade komutanı gelecek. Yeni medeniyetle beraber belki liderlik ağacı, belki piyade şeklinde yine bir efsanevi komutan gelecek. Hani bunları gözlemleyeceğim. Kafa biriktiriyorum şu anda. Sonrasında ne yapacağımı söyleyeceğim size zaten bu videonun içerisinde ama şu an için kafa biriktiriyorum. Eğer komutanlar çok güçlü olmadı, olmazlarsa yüksek ihtimalle birim değiştireceğim. Bunu da bu videonun içerisinde hangi birim olacak, hangi komutanlarla bu yolda ilerleyeceğim ve yeni başlayanlara neler tavsiye ediyorum o şekilde değerlendiriyor olacağım. Piyadeyi değerlendirdik. Piyadenin artık low spender veya free to play için oynanacak bir yanı kalmadı. E şimdi durum okçu için ne alemde? Birazcık onu değerlendirelim. Şimdi okçu açısından şunu söyleyeceğim. Eğer çok düşük bir K V K sisteminde değilseniz, yani krallığınız çok güçsüz ve karşınıza gelen rakipler de dolayısıyla o bantta oluyor gibi bir durum söz konusu değilse, hani karşınıza illaki para harcayan hatırı sayılır oyuncular gelecek ve sizi çok fazla yıpratacaklar. Yeni sezon K V K'da teknoloji kasmak için de hızlandırma harcıyorsunuz. Ve bir de işte aradaki teknoloji farkının çok olmasından dolayı, hastanenizin masrafı çok olduğundan dolayı çok daha fazla yine hızlandırma oraya harcıyorsunuz. Bunun yanında harcadığınız kaynak da cabası. Yani bir şekilde kaynak konusunda yıpranıyorsunuz, hızlandırma konusunda yıpranıyorsunuz ve para harcayanlarla aynı ölçekte kalamıyorsunuz ne yazık ki. Bu anlamda şimdi okçular için durumu değerlendirecek olursak, siz bir Edward'la alana çıktığınızı varsayalım. Edward'ı yani karşınızdaki birlik veya krallık veya krallıklar, belki ka- karşı kampta üç tane krallık var. Gördüğü anda her şeyi bırakıp o Edward'a vurmaya başlıyorlar. E şey olsun, hani başka bir komutan olsun, kim olsun mesela Nebukadnezar olsun. Nebukadnezar'ı alan hasarından dolayı çok seviyorsunuz ama Nebukadnezar'ı alana çıkardığınız zaman tanklık statları o kadar iyi durumda olmadığı için yine o da kalacak ve yine astarı yüzünden pahalıya gelecek. Yani siz yirmi k kill kasacağım derken yüz k yüz elli k hastane verebileceksiniz gibi bir durum söz konusu oluyor. E şimdi Alana çıkabileceğiniz hiç mi komutan yok? Tabii ki var. Mesela Artemisia ile ve Ramses'le alana çıkabilirsiniz. Hatırı sayılır bir tanklık düzeyine sahipler. Ama yine de yirmi tane kıtanın, on tane kıtanın bir anda size odaklandığı durumda sizin alacağınız kill'den daha fazlasını vermeniz durumu gerçekleşebiliyor. Çok dikkatli savaşmanız gerekiyor. Çok kalabalık savaşlar dönüyor. Ve oyundan düşebiliyorsunuz. Kıtanızın kontrolünü kaybedebiliyorsunuz. E, yüz elli K hastane bir anda alıyorsunuz. Yani bu sürdürülebilir değil. K V K'da on kez olsa yüz elli K, yüz elli K, yüz elli K hastane. Yani nereye kadar sürdüreceksiniz? Bayağı masraflı olacak. E şimdi hani kıtanın kontrolünü kaybedersin. Karşılığında aldığın bir kill vardır. Hani o zaman da kurtarır neyse. Hani bir şekilde onu da değerlendirelim. Mesela kıtanızın kontrolünü kaybettiniz. Ramses'iniz, Artemis'iniz gitti adamların aralarına girdi. E ne oluyor? Şimdi siz kastınız kırk K, elli K kill. E karşılığında ne verdiniz? yüz K, yüz elli K kill. Yani bu sürdürülebilir değil. Yani bu teknoloji farkından dolayı oluşan fark gerçekten sürdürülebilir durumda değil. Bu anlamda hani okçu da piyadeye yakın bir durumda. Piyadeden tek farkı verdiği hasar, yani alan hasarı anlamında veya direkt doğrudan vuruyor olduğu kişiye hasar anlamında bir miktar daha iyi durumda. İntikal hızı anlamında da piyadeden daha iyi durumda ama süvariden kaçamıyorsunuz elbette ki. Hani bu anlamda odak aldığınız zaman ve okçu görülünce çok fazla odak alındığında düşünecek olursak teknolojiniz hatırı sayılır bir seviyede değilse free to play ve low spender olarak okçu oynamak da yine çok zorlayıcı olacak. E işte rally zaten hani açamıyorsunuz. Nebukadnezar'ınız olsa bile yeni sezon K V K'da rally açmakla ilgili sıkıntılar yaşıyorsunuz. Çünkü garnizonun teknolojisi sizden çok çok iyi olduğu zaman açtığınız rally'nin bir anlamı kalmıyor. Askerleriniz ölüyor vesaire, fazladan fazladan zarar ediyorsunuz. E, garnizon anlamında Artemisia, Tomris yapsanız falan yine pozitif sonuçlar alamıyorsunuz. Çünkü rakibin rally açan kıtasının teknolojisi çok iyi olacağı için rally liderliği de yapamıyorsunuz. E, açık alana kaldığında da durumu zaten az önce değerlendirdik. Okçu da yine oyunda çok böyle free to play ve low spender insanların oynayabileceği noktadan çıkmış durumda. Evet, şey açısından iyi. Okçu oynayan insanlar az olduğu için valileri vesaireleri kasma açısından iyi oluyor. Ama sonrasına baktığınızda yani komutanları biraz daha kolay kasıyorsunuz ama alanda savaşırken çok büyük sıkıntı yaratıyorlar size. Direkt odak alıyorlar. Hani bizim bir okçu gördüğümüzde de hani sağa solu başka kıtayı aradığımız olmuyor açıkçası. Kendi K V K'mızda da rakipte bir okçu çıktığı zaman karşımıza direkt dönüp okçuya vuruyoruz. Onun alanda oynamasına izin vermiyoruz. Çünkü oynamasına izin verdiğimiz zaman hasar çıkartabiliyor alan etkisiyle vesairesiyle. Bir de hani kırılganlık düzeyi biraz daha yüksek olduğu için diğer birimlere göre direkt okçuyu vurmak her zaman daha fazla kill kazandırdığı için okçu yine yeni sezon K V K ile birlikte, kristal sistemiyle birlikte bizim Tercih etmememiz gerekenler listesinde, en azından benim size önerdiğim açıdan düşünerek söylüyorum bunu. Ben böyle öneriyorum. E, katılmayabilirsiniz tabii ki. Süvariye geldiğimizde şöyle bir şey var. Şimdi oyunun yüzde yetmiş yüzde seksen kitlesi süvari oyuncusu olduğu için, yani ağırlıklı olarak intikal hızından, hasarının fena olmamasından dolayı herkes hani bir süvari sevdasında oluyor. E, bu noktada da oyun genel olarak oynayan oyuncuların büyük bir kısmını mutlu edebileceğini bildiği için ve kendi reytingini, kendi talebini ve e, oynayan oyuncuların mutluluk seviyesini yukarıda tutmak için süvariye düzenli olarak güzel komutanlar getiriyor. Hani süvaride işte şu komutan geldi de beni hayal kırıklığına uğrattı gibi bir durum söz konusu olmuyor. Belki bir noktada Cengiz oyundan düştü, işte birazcık Minamoto oyundan düştü. O anlamda belki e, süvariye yönelik negatif anlamda eleştiri yapabiliriz ama onlar da geldiği zamana göre çok çok güzel işler yaptıktan sonra oyundan düştükleri için yine süvari oyunun oyuncu kitlesini tatmin etmesi için yapılmış bir birim olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi süvaride ne gibi bir eksiklik var? Yani intikal hızı konusunda bir eksiklik yok. Evet, masraf konusunda bir eksiklik var. Yani gerçekten e, alanda çok hızlı olduğunuz için çok fazla savaşabiliyorsunuz. Yani sürekli gidip çıkıp girip hani yeni kıta getir vesaire falan daha fazla savaşa katılabiliyorsunuz diğer birimlere göre. Çünkü hızlı bir şekilde savaş alanına gidebiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde savaş alanından çekilebiliyorsunuz. Bu nedenle de savaşta daha fazla bulunabildiğiniz için daha fazla hastane masrafınız vesaire olabiliyor. Ama karşılığında süvaride işleri değiştiren bir komutan ikilisi var. Yani az önce saydığımız bu işte beceri hasarı komplarının işte okçuda gerek işte şey olarak da kendim adına da şunu söyleyeyim, mesela benim Guan Leonidas'ım bir şekilde oyundan düşme durumu yaşarsam, oyun beni atarsa veya işte doğrulama nedeniyle kıtamı kontrol edemez noktaya gelirsem, bazen oyun bir saniyelik doğrulama yolluyor savaşın tam ortasında saldırdığınız anda. Hani yine okçuda anlattığımız gibi ben kırk k kill alırken yüz elli k kill verdiğim oluyor rakiplerime. O anlamda sıkıntı oluyor yani. Ama süvaride free to play ve low spender'lar için, hani az harcayan ve harcamayanlar için bir kapı var. Yani bir açık nokta var. O da Atilla ve Takeda ikilisi. Atilla Takeda size ne sağlıyor? En basitinden durumu indirgeyecek olursak az önceki senaryoda kıtanızın kontrolünü kaybettiniz ve adamların içlerine doğru gitti bu kıta. Şimdi sizin en kötü senaryoda ne gibi bir raporunuz oluyor? Yani siz doksan k kill alırken yüz k kill veriyorsunuz karşıya ya da yüz on k kill veriyorsunuz. Bu diğerlerine göre daha sürdürülebilir ve kabul edilebilir bir durum. Daha kabul edilebilir bir senaryo yaratıyor sizin için. O noktada bir free to play ve low spender için ben bu saatten sonra Atilla ve Takeda'nın şart olduğunu düşünüyorum. Bu noktada da yine süvari oynamaya devam ederek hem piyadedeki intikal hızı handikapının büyümesi nedeniyle, yani artık K V K teknolojisinde intikal hızı gibi bir durum söz konusu. Yani orada teknoloji kasabiliyor balinalar ve hiç kasamaz noktaya geliyorsunuz ki o teknolojiyi fullleyene kadarlarken en azından hani kaçabilecek potansiyeliniz olsun vesaire gibi durumlardan dolayı bir şekilde süvaride kalmak intikal hızı artısını size sağlıyor. E, swarmlandığınız durumlarda teknolojiniz sizden çok farklı bile olsa, ki hani biz bunu deneyimledik K V K'da, güzel raporlar alabiliyorsunuz. Atilla'nın kötü rapor aldığı komutanlardan birazcık bahsedecek olursak, rakiplerde Alex varsa, yani bir şekilde Alex Y S G veya Alex'in herhangi bir kombinasyonuyla savaşıyorsanız Alex'e karşı Atilla güzel raporlar alamayabiliyor. Mesela Alex Y S G'ye karşı teknoloji sizden daha kötü olan bir adam bile sizle eşit raporda çıkabiliyor. Bu noktada bir tek hani Alex'le savaşırken dikkat edersiniz. Size Alex odaklanıyorsa veya siz işte bir şekilde odak alırken içlerinde Alex varsa hani ona dikkat edebilirsiniz savaşırken. Onun dışında da sizden daha iyi teknolojisi olan bir Atilla ile savaşırken, yani adam teknoloji fulllemiş, sizinki full değil. Öyle bir senaryoda yine Atilla'nızı alandan biraz daha uzaklaştırmaya veya o ortamdan kaçırmaya çalışabilirsiniz. Ama onun dışında Swarm'da ise güzel sonuçlar alan bir komutan. Hani beceri hasarı sizden daha iyi teknolojiye sahip olan beceri hasarı komutanlarla size vurulduğu zaman siz her zaman pozitif raporlara falan ulaşabiliyorsunuz. En kötü ihtimalle denk çıkıyorsunuz. Bu nedenle Atilla artık vazgeçilmez noktaya geldi. Az para harcayan veya hiç harcamayanlar için Atilla'yı tercih etmenizi öneriyorum. Hani en son değerlendirecek olursak mesela son K V K'yı, bildiğiniz üzere Şamil Elohim bir YouTuber ve son K V K'da bizim krallığımızda altmış sekiz milyon altmış beş milyon bandında kill kastı. Evet, bir miktar teknoloji kastı ama bu kastığı kill'in yarısını Atilla ile kastı. Yani tek bir kıta, tek bir march'la bu adam otuz milyonun üzerinde kill kasabildi. Evet, sizin teknolojiniz biraz daha az olacak. Yani Şamil kadar o kadar hani teknolojiniz olmadığı için daha fazla kill alamayacaksınız belki insanlardan ama şöyle düşünün. Siz otuz beş milyon kill kasmayın veya otuz üç milyon kill kasmayın Atilla'yla, yirmi milyon kasın. Geri kalan on milyon kill'i de diğer kıtalarınızla rakipten daha kalabalık olduğunuz zamanlarda çıkartabilirsiniz. Mesela ne zaman çıkartabilirsiniz? Rakip yirmi kişi kalmıştır. Siz o an işte seksen kişi, yüz kişisinizdir. İşte Saladin'inizi vesairenizi de çıkartır. Rakibin üstüne gider, daha da fazla kill kasarsınız. O noktada da o on milyon açığı kapatabilirsiniz. Atilla Takeda'nın işte kalıntılarda mesela ortalama bir kalıntıda iki milyonla üç milyon arası kill kasabiliyorsunuz. Yani tek kıta sadece Atilla ile Atilla Takeda ile savaşsanız gerçekten bu kill'e ulaşabiliyorsunuz ve bunu yapabilen başka komutan yok. Hele teknolojiniz yoksa hiç yapamazsınız. Hani ben bakıyorum raporlara, benim yani beraber vurduğumuz adam, yani kıta mesela kontrolünü kaybetmiş, aramıza girmiş. Beraber vurmaya başlamışız Atilla Takeda'yla. Atilla Takeda'nın raporuna bakıyorum, yüz elli k kill kasmış. Benim rapora bakıyorum, otuz k kill almışım adamdan. Yani bu noktada bizim oyunu sürdürülebilir bir şekilde devam edebilmemiz için ve kâra geçebilmemiz için Atilla Takeda'ya ihtiyaç duyuyoruz. Hani benim önerilerim nelerdir? Birazcık bundan bahsedeceğim. Askeri olarak bir hesabın şeye girmesinden önce, yani fetih sezonu K V K'ya girmesinden önce neleri sağlaması gerekiyor komutan olarak? Birazcık bunlardan bahsedeceğim. Sonrasında da yine halihazırda oyuna devam eden bir hesap olarak ben Atilla Takeda'ya ne gibi bir yolla geçeceğim, ne düşünüyorum bu konuda onları da anlatacağım. Şimdi sıfır bir hesapsanız asgari olarak, yani en minimal bir şekilde Atilla Takeda vesaire hazırlayacaksınız ama hangi komutanlarınız hazır olsa yeni sezon bu K V K'da başarılı olabilirsiniz, mutlu olabilirsiniz. Ondan bahsedeceğim. Hesabınızı açtınız. Hesabınızda ilk kasmanız ve fullemeniz gereken komutan güncel metada Y S G. Neden Y S G'yi öneriyoruz? Eskiden cevher kasmak için, yani çoklu barbar kesip cevher kasıp çark çevirip diğer komutanları veya işte kale burcu vesaire falan filan bunların hepsini yükseltme için, kale burcu dedim, kale yükseltmek için bir şekilde Y S G kullanılıyordu. Sonra cevher miktarı düşürüldüğünde insanlar Y S G'nin fullemeye değer olmadığını düşünmeye başladılar ama yeni sezon K V K'da bu iş değişti. Çünkü kestiğiniz her barbar başına ekstradan kristal kazanıyorsunuz ve yeni sezon K V K'da çok fazla eylem puanıyla barbar kesiyorsunuz. E, bu noktada çoklu barbar kesmeniz gerekiyor ki sizin kristal miktarınızı daha fazla arttırın. Evet, bu sizi uçurmaz. Yani bir balinayla aynı teknoloji seviyesine gelmezsiniz ama karşıdaki hani balinalardan daha az para harcayan insanlarla aynı seviyeye gelebilirsiniz veya onları geçebilirsiniz. Sizin ayarınızdaki oyuncuları geçebilirsiniz. Bu nedenle yeni sezon K V K'da yapmanız gereken şey Y S G'ye sahip olup onun etkisiyle çoklu barbar keserek daha fazla kristal, daha fazla teknolojiye ulaşmak. Şimdi ustalık becerisini Y S G'nin açtınız. Sıfır bir hesaptasınız. Ne yapacaksınız? Bir sonraki ihtiyaç duyduğunuz bu azami standardı sağlamak için komutan kimdir? Bir sonraki ihtiyaç duyacağınız komutan Richard. Richard'ın ilk becerisini beş yapmanız yeterli. Bizim burada elde etmeye çalıştığımız şey Richard'ın sağlamış olduğu çok yüksek iyileştirme sayesinde bir şekilde barbarlardan aldığımız hasarı iyileştirerek karşılayıp çoklu barbar kesmeye devam edebilmek. Bunu da en iyi iyileştirme komutanı olarak Richard sağlıyor bize. İlk becerisini beş yaptığımız durumda T beş bir oyuncu olarak çoklu barbar kesebilirsiniz. K V K'ya girdiğinizde piyade T beşiniz açıksa Richard'ı önde kullanıp okçu T beşiniz açıksa da bir şekilde süvari oynuyorsunuzdur. İlk okçuyu açmışsınızdır. Okçu T beşiniz açıksa da yine Yi Song-chi'yi önde kullanarak bir şekilde çoklu barbar kesebilirsiniz. Ekipman konusuna gelince şöyle söyleyeyim. Yani bir şekilde ekipman giydirin. Yani elinizdeki en azami şartlarda yapabileceğiniz en iyi işte savunma sağlık veren seti yapmaya çalışın ve çoklu barbar keseceğiniz komutana giydirin. Yapamıyorsanız bir şekilde diğer komutanlardan falan kaydırmaya çalışın. O şekilde idare edin. Bir de vazgeçilmez bir itemimiz var burada. Barbarlara hasarı yüzde on arttırıyor. Bu beceri hasarını, normal hasarı ve karşı saldırı hasarını da kast ettiği için sizin için çok kıymetli bir ekipman. Bunu yeni sezon K V K'daki barbarlar güçlü olduğu için kullanmanız gerekiyor. Diğer komutanlara gelinecek olursa, diğer komutanlarımız, şimdi Richard'ı beş yaptınız. Ondan sonra hangisini kasmalısınız? Bildiğiniz üzere yeni sezon K V K'ya, yani fetih sezonuna daha çok zamanınız olacak ve en iyi fiyat performans açısından, yani verdiğiniz kafanın karşılığını en iyi verme açısından oyunun o döneminde vazgeçilmez bir komutan var, Saladin. Saladin ilk üç becerisini beş yaptığınız takdirde, yani buraya kadar beş yapıldığı takdirde Full'e yakın bir performans alabiliyorsunuz Saladin'de. Yani ilk üç beceriyi beş yapıp bir de bırakıp full'e yakın bir performansla alanda varlık gösterebilirsiniz. Y S G ile uyumu çok iyi. İlk, yani ikinci K V K, üçüncü K V K'dan itibaren e, çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz ve Y S G ile uyumunu hani alanda da çok kalabalık savaşlarda çok rahat killer kasarak görebiliyorsunuz. üçüncü K V K'daki kalıntı savaşlarında falan çok ortalık kalabalık. E, Saladin yine beceri hasarını azalıyor, tanklık durumu yüksek gibi durumlardan ötürü Y S G ile birlikte yaşadığı alan hasarı sinerjisiyle güzel killer kastırıyor. Biliyorum tek kıta savaşı olacaksınız. Biliyorum diğer oyunculara göre kill kasmakta biraz daha zorlanacaksınız ama bulunan bütün savaşlarda, olabildiğiniz bütün savaşlarda olursanız hatırı sayılır killere ulaşabilirsiniz. Bu noktada Saladin Y S G'yi kesinlikle öneriyorum. Bundan sonrasında ne öneriyorum? Bundan sonrasında şunu söyleyelim öncelikle. Siz Saladin'inizi kastınız, bu seviyeye getirdiniz. E geldi kapıya şey dayandı. Fetih sezonu dayandı. Eğer V I P on dört değilseniz girmeyin. V I P on dört olmayan bir hesabın fetih sezonuna girmemesi lazım. Eğer teknolojiniz T beş değilse, yani T beş askerleriniz yoksa yeni sezon K V K'ya girmeyin. Çünkü yeni sezon K V K sizden bunları hani bir alt sınır gibi istiyor. Yani T dört bir hesabın yapabilecekleri çok sınırlı oluyor. Eğer yeni bir krallıktasınızdır, işte çok fazla balinanız vardır ama hani buna rağmen T beşinizi açamamışsınızdır. İşte cevheriniz yetmemiştir, bir şeyler olmuştur. Ama krallığınızdan çok memnunsunuzdur. Yani çok fazla gold chest geliyordur vesairedir falan filan. Hani belki bir K V K sonra K şeyi açabilecekseniz, T beşinizi açabilecekseniz kalmanız mantıklı olabilir. O zaman da ne yaparsınız? Bayraklara ve rallilere asker atarsınız. Açık alanda savaşmazsınız. Bir şekilde krallığınıza destek olursunuz. Ama onun dışında fetih sezonunda T dört bir şekilde varlık göstermeniz sizin her zaman zararınıza, gelişiminizden çalacak bir şeydir. Bunu da unutmayın dostlar. Şimdi Saladin'i hallettikten sonra ne yapacağız? Saladin'i hallettikten sonra yapmanız gereken şey Atilla Takeda kasmak. Eğer farm hesapları yaptıysanız ana hesabınızdan mümkün olduğunca cevher farmlayıp bu cevherleri Takeda çarkı geldikçe Takeda'yı full çevirerek mümkün olduğunca Takeda'nın kasılımını hızlandırmanız gerekiyor. Atilla ve Takeda'yı kasarken bir yanlışlık yapılıyor. Şu yanlışlık yapılıyor dostlar. İlk önce Atilla'yı kasanlar olabiliyor. Şimdi siz Takeda'yı kastığınızda Saladin'in arkasında Takeda'yı kullanabileceksiniz ama Atilla'yı kastığınızda Atilla'nın arkasında Takeda dışında bir komutan kullandığınızda verim alamayacaksınız. Bu nedenle ilk Takeda kasılır. Bunu da söylemiş olalım. Valide bir şekilde Atilla'yı elde edemezseniz kart kralından cevherle açmayı beklemeniz gerekecek. Durum bu şekilde ilerliyor yani Atilla cephesinde.
Ondan sonra da mümkün olduğunca Atilla Takeda'yı maxlamaya, T beşinizi açmaya, V I P on dört seviyesine gelmeye çalışmanız lazım. Eğer bu şartları sağlarsanız Atilla Takeda'yı ustalık becerisini açıp en azından bir işte mor setle düzenleyebilirseniz, yani mor eşyalarla giydirebilirseniz üzerini, hani Atilla Takeda'nız gayet yeterli bir şekilde K V K'da, yani yeni sezon K V K'da sizin yüzünüzü kara çıkartmayacak şekilde savaşmanızı sağlayabilecektir. Güzel sonuçlar alabileceksiniz. Güzel bir şekilde varlık gösterebileceksiniz. Bunu kendimiz de gözlemledik. Geçtiğimiz K V K'da Atilla Takeda'sı olanlar çok rahatlıkla daha az masrafla savaşabildiler dostlar. Durum bu şekilde. Asgari şartlar bunlar. Hani çok fazla işte kötü bir krallıkla başlamışsınızdır. İşte, e, komutanları kasmanız, yani Y S G'nin ustalık becerisini açmanız, Richard'ın ilk becerisini beş yapmanız, ondan sonra işte Saladin'i halletmeniz falan sizin çok fazla zamanınızı alıp zaten yetişemediğiniz bir senaryoda, yani Saladin'i hallettiğinizde anca, e, bu yeni sezon K V K geldiyse de sizin ikinci K V K'ya göç edip hesabınızın Atilla Takeda'yı hazırlaması için hesabınıza zaman kazandırmanız gerekiyor. Bunu da söylemiş olalım. En azami gerektiren şartlar bu şekilde. Ben neler yapıyorum? Ben ne şekilde ilerleyeceğim bu Atilla Takeda yönünde? Onu da söyleyeyim. Şimdi Çark'tan ve Validen birer tane piyade komutanı gelecek. Onların Atilla Takeda'ya denk bir sonuç alabilme ihtimalleri olursa oyunda ve intikal hızı anlamında da buff'ları yeterli olursa ben piyadede kalabilirim açık alan için. Ama bu şartları sağlamadıkları takdirde yeni gelecek komutanlarda Atilla Takeda'yı kesinlikle kasacağım. Gördüğünüz üzere ilk becerisini beş yaptım. Herhangi bir şekilde daha elimde kafa yok bunun devamını getirmek için. dört yüz yetmiş altı tane kafa birikmiş. Benim kasmam gereken iki tane komutan var ve bunun için daha fazla vakte ihtiyacım var. Yani en azından bir iki K V K boş geçeceğim. Atilla Takeda'sız geçeceğim. Piyade oynamaya devam edeceğim. Burada da gördüğünüz üzere ilk becerisi beş şekilde, ikinci becerisi de hani iki olacak şekilde elimde kafa mevcut. Mevcut biriktirmiş olduğum kafaları da daha fazla elimde tutmaya devam ediyorum. Bunu neden yapıyorum? Çünkü ben Takeda'yı her çark geldiğinde eğer yetmiş iki K cevher biriktirdiysem full tur çevirerek beslemeye devam edebileceğim. Öncelikli olarak Takeda'yı kasmamız gerekiyor. Şimdi Atilla'yı direkt kafalara harcasam bir kıvama getiremeyeceğim. O yüzden de çarktan geliştirebildiğim kadar Takeda'yı geliştirip mümkün olan son noktada kafaları ona yatırıp ondan sonra da Atilla'nın ilk becerisini zaten beş yaptım. Komple hepsini açacağım ve verebildiğim kadar beceriyi verip yani üçüncü ve dördüncü becerilerinin iyi duruma gelmesini bekleyeceğim. Ustalık becerisi açılmadan kullanılır mı? Belirli bir oranda belirli bir noktaya kadar kullanabilirsiniz ama teknoloji farkı çığıya dönüştüğünde kullanamazsınız. Yani neyi kastediyorum? Alanda sizin birliğiniz kalabalık olduğunda, rakip birlik daha az kişiyle alanda savaşıyor olduğunda hani Santuzu ile bile savaşabilirsiniz. Oradaki amaç rakibe verebildiğiniz en büyük zararı vermek ve rakibi kalabalığınızla boğmaktır. Yani Alabildiğiniz kadar rakipten kill almak, onları bunaltmak ve savaşın dışına itmek zorundasınız. O noktada ustalık becerisi açılmamış bile olsa Takeda'm ustalık becerisini açarsa yine hani ilk becerisi beş, diğer becerileri mesela üç dört falan olur. Hani kullanabilirim. Ama en iyi performansı ikisinin de ustalık becerisini açtıktan sonra vereceğini biliyorum. İkisinin ustalık becerisini açtıktan sonra ne yapacağım? Bir sonraki işte K V K'da, yani bunların ustalık becerisini açtıktan sonra K V K'da direkt süvari teknolojisi kasacağım ve tek kıta Atilla Takeda ile savaşacağım. Bu sefer rakibin az kişi olduğu alanlarda da daha önceden hazırlamış olduğum ustalık becerisi açık olan piyade komutanlarımla rakibi bunaltmaya devam edeceğim. Planlarım bu şekilde. Oyunun metası bu şekilde evrildiği için ben hesabımın da artık hızlandırmalarını ve kaynaklarını bir sonraki K V K'ya kadar yetiştiremiyorum. on dört günde bir K V K geliyor. Hadi üç kez bu K V K'yı reddedin. bir buçuk ay vaktiniz var. Hadi bir ihtimal iki ay vaktiniz olsun. bir buçuk iki ay gibi bir sürede hızlandırmalarınızı ve kaynaklarınızı bir sonraki K V K'ya yetecek kadar çok fazla savaşarak yetiştirme gibi bir durumunuz olmuyor. Bu yüzden de tek kıta Atilla Takeda ile savaşıp rakibe vereceğiniz en maksimum zararı verip en minimum zararı aldığınız senaryoda krallığınıza vereceğiniz fayda daha büyük olacaktır. K V K'ların kazanılması açısından alacağınız killer de hatırı sayılır oranda daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Benim bu konuyla ilgili düşüncelerim bunlar. Siz buna katılabilirsiniz, katılmayabilirsiniz. Hani bunlar hakkındaki siz de fikirlerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Daha atladığımız bir yerler vardır, anlayamadığınız bir şeyler vardır, aklınıza takılan bir şeyler vardır. Yine onları bana yorumlarda yazabilirsiniz, değerlendiririz. Burada beceri komutanlarına çöp demiyoruz. Bu yanlış anlaşılmasın ama oyuna para harcamayan veya az para harcayan bir insanın beceri komutanlarından alacağı faydayla Atilla Takeda'yı kullanarak alacağı fayda arasında kar zarar eğrisi anlamında düşündüğümüzde çok çok büyük şeyler oluyor. Yani az önce söylediğim gibi ben Şamil'le aynı anda bir orduya vurmaya başlıyorum. Şamil yüz elli k kill alıyor. Ben otuz k kırk k kill alıyorum adamdan. Yani aradaki fark çok büyük, kill kasma farkı. Hani zarar açısından düşündüğümüzde benim hastaneme, hani aynı rapor içerisinde benim hastaneme on k asker düşüyorsa Şamil'in hastanesine beş K asker düşüyor. Bunları göz önünde bulundurduğumuz zaman yeni K V K'daki teknolojinin de yani para harcayanlar için uçuk bir noktaya gitmesini de göz önünde bulundurursak aslında en fiyat performans durum oyunda bu hale gelmiş durumda. Ben de free to play dostlarımızı ve gerek de kendi görüşlerimi düşünerek bunları sizlerle paylaşmak istedim. Tecrübelerimi sizlerle paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız bir beğeni bırakıp kanala abone olabilirsiniz. Bu kanalın gelişimi açısından çok önemli. Aynı zamanda bu videoyu faydalı bulduysanız da beğeni bırakmanız YouTube'un dostlarımıza ulaştırması, daha çok dostumuza ulaştırması ve onların da bundan faydalanması açısından çok önemli. Bu şekilde destek olabilirsiniz dostlar. Aklınıza takılan soruları oyuna dair, yani bu konuyla ilgili olmasa bile yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Vakit buldukça hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Tekrar yeni bir videoda görüşene dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.